Bilgi Ağı kanalından yepyeni bir videoyla herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlere daha daha uygulamasından kazanabileceğiniz şeyleri göstereceğim. Kazandıran mobil uygulamalar serisine devam ediyoruz. Şimdi daha daha uygulamasına şöyle bir göz atalım isterseniz. Nedir bu daha daha? Coca-Cola'nın Türkiye'nin tüm kampanyaları ile binlerce hediye kazanabileceğin bir uygulama demiş. Hediye kazanmak için önce üye oluyorsunuz. Kampanya kartlarından istediğinize tıklayarak kodu girip tık katılabilirsiniz ya da artı butonuna tıklayarak kampanya kodlarını ekleyebilirsiniz. Kullandıktan sonra ne olacak? Hediyelerini daha cüzdanına gelerek hemen kullanabilirsin veya daha sonra kullanabilirsin diyor. Hemen atla diyelim. Bakın burada kazanabileceğiniz şeyler mevcut. Görüyorsunuz bunları. Bakın her salı diyor bir maxi mix menü alana ikincisi hediye. Coca-Cola ile Ramazan fırsatı. Daha daha hemen burada bakın görmüş olduğunuz gibi hemen katıl diyor. Çeşitli detaylar mevcut. Bu kampanyalara katılabilmek için arkadaşlar yapmamız gereken şey öncelikle sisteme giriş yapıp veya üye olmak. Eğer üye olmadıysanız. Hemen şimdi nasıl üye olunur bunu gösterelim. Burada giriş yap seçeneği mevcut. Dilerseniz telefon numaranızı yazıp giriş yapabilirsiniz ya da Twitter, Google, Apple, Facebook hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Ben telefon numarasını tercih ediyorum. Buradan üyelik işlemimizi de tamamlamış bulunuyoruz. Bakın bildirimler kısmından buradan bildirimleri değiştirebilirsiniz. Erişim bilgileriniz mevcut. Burada arkadaşlar mesela hemen katıl diye bir seçenek karşımıza çıkıyor. Salı günleri katılabiliyoruz mesela bu kampanyaya. Bu da neymiş? Popeyes'ta görmüş olduğunuz gibi bir menü alana ikincisi hediye olarak geliyor arkadaşlar. Ve yeni yeni kampanyalar geliyor. Bir barbekü burger menü alana ikincisi hediye olarak geliyor. Her perşembe olarak karşımıza çıkıyor. Hemen katıl dediğimizde katılabiliyoruz. Şu an perşembe günü olmadığı için katılamadık. Buradan bir aylık üyelik hediye ediyor. Devam edenlere yıllık abonelik yedi T L'ye geliyor. Bakın hemen katıl dediğimizde burada bize bir aylık Gain üyeliği hediye veriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çeşitli şeyler de tabii ki eklenmeye devam edecek. MasterChef ön elemelerine doğrudan katılma şansı vesaire. Burada bir haftalık Filmbox üyeliği hediye veriyor. Devam edenlere yine altı T L. Ramazan ayında mesela Filmbox'tan bir aylık üyelik kazanabilirsiniz bedava. Devam etmek isterseniz de altı T L veriyor. Kızılay Ramazan İşbirliği mevcut. Coca-Cola sizin adınıza aşevlerinde bağışta bulunuyor diyor. Hemen katıl dediğinizde mesela baktığımız zaman sizin adınıza bakın Kızılay aşevlerinde pişen yemeklerden her gün binlerce insan faydalanıyor diyor. Bu Ramazan Coca-Cola iki buçuk litre paketleriyle Kızılay aşevlerine bağışta bulunuyoruz diyor. Destek olduğunuz için teşekkür ederiz gibi gibi. Burada sizin kazandığınız arkadaşlar, yani menülerden veya yine film siteleri olabilir. Bedava üyelikler, bedava yemek yiyebiliyorsunuz bu şekilde ve çeşitli şeyler de üretilmeye gelmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Umarım videom faydalı olmuştur. Siz de bu tür içerikleri kaçırmamak adına kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.